Aynen kurup e, çünkü orada bizim bir eksiğimiz var. Stat.
Hı hı.
Biliyorsunuz e, belki duymuşsunuzdur. Büyükşehir Stadı e, Kayaköy'e gelecek. Emniyet Müdürlüğü o tarafa gelecek. E, şu anda zaten e, şeye, şehir hastanesi yapılıyor Karasanlı'ya. Bunu da biliyorsunuz.
O zaman orası şehrin kalbi olacak.
Artık aynen öyle.
Geleceği çok. Ben zaten dedim, orası geleceğin merkez demiştim.
Evet, evet. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Eksiklerimiz çok abi. Yani bunu say say bitmez. Bunlar zamanla olacak şeyler. Yani biz, benim hedefim ne biliyor musun abi? Yani e, halkımın benden şunu istemesi. Bana desinler ki şu eksik burada. Biz gerekli merciye, makama bunu iletelim.
Evet.
Elimizden geldiği kadar biz aracı olalım.
Evet.
Biliyorsunuz muhtarın bir şey yok. Ee, bir ödenek yok. Tamam, geçen Cumhurbaşkanımız açıkladı ama muhtara da bir ödenek ayıracağız dedi.
Çok.
Ama bizim kalkıp da çok devasa büyük e, bir şeyler yapma imkanımız olmaz. Bizim başımızda kim varsa belediye gideceğiz, ona rica edeceğiz. Biz bunu, biz arada köprü olup inşallah bu işi ne gerekiyorsa yapacağız.
Evet. Aslında şöyle, belediye başkanı sizi görmezden gelemez. Çünkü siz o halkın temsilcisiniz. Zaten bu konuda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhtarlara bakışı çok e, net ve pozitif.
Tabii ki. Evet.
Büyük imkanlar ve diyor ki onlar bizim atar damarı, kalbimizin damarları diyor. Bu verilen önem, muhtara verilen bir önem. Öyleyse gelecek e, yüzyılda muhtarlar Türkiye'de önemli roller üstlenecek diye düşünüyorum. E, değerli kardeşim, bu arada e, konuşmamızın başına dediniz ki Radyo Doğuş hakkında. Ben Radyo Doğuş'u severek dinliyorum, ondan başka dinlemiyorum dediniz. İstersen Radyo Doğuş'a bir bakış açını e, bir bakalım. E, severek dinlediğin radyodasın. Neler söylemek istersin Radyo Doğuş dinleyicilerine ve sevenlerine? Buyurun.
İskender abicim, o kadar mutlu oldum ki e, bize bu fırsatı verdiniz. Kendimizi tanıtma fırsatı verdiniz. Ben e, kendim bildim bile burada bununla biz büyüdük. Doğuş Radyo'yla büyüdük.
Teşekkür ederim.
Sizlerle büyüdük.
Sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Amin. Amin.
E, çok memnun oldum. E, inşallah her zaman da sizinle görüşürüz. İrtibat koparmıyoruz. Ben çok onurlandım. Beni burada davet ettiniz. Çok onurlandım.
Biraz sonra sana ben bir sunum yaptıracağım. Hep istek yapıyorsun, dinliyorsun ya. Eşine, çoluklara, çocuğuna güzel bir şarkı seçelim. Onu canlı yayında sun.
Olur.
Onu program.
Memnuniyetle.
E, programın da sonlarına yaklaştık. Söylemek istediğim şey varsa Kayaköy halkına, hemşerilerimize söz sende, dinliyorum.
Tüm sevenlerime, sevdiklerime çok teşekkür ederim. Hepsi Allah'a emanet olsunlar. Ee, bir şey eklemek istiyorum.
Tamam.
Buradan kader mahkum arkadaşlarıma e, çok çok selam söylüyorum. İnşallah tez zamanda sevdikleri kavuşurlar. Bu hasretlik biter. E, gönlümüz, kalbimiz hep onlardan yana.
Rabbim tez zamanda sevdiklere kavuştursun.
Amin. Aslında onlar da büyük bir kitle şu anda.
Evet, biliyorum.
E, beş bin altı bin civarında yatan kişi var ama onun e, babası, anası, e, dayısı, ninesi, amcası vesaire en azından bir denizde iki yüz bin kişilik bir kitle.
Evet.
Mutlaka o kitlenin bir büyük orada da var bu arkadaşlarımız.
Evet, evet.
Tabii ki işte o genç kardeşimize onlar da destek verebilir diyorum.
Evet.
Zaten e, gençliğin teminatı bir de esnaf olmanın artı avantajı diye düşünüyorum. E, bizleri dinleyen değerli ben Deniz halkına teşekkür ediyorum. E, Sayın Muhtarıma da çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Programımızı konuk oldu. Bizi onur etti. E, kendisine tekrar başarı diliyorum. Ve bütün deniz halkına iyi akşamlar diyorum. Az sonra bir sunum yaptıracağım Sayın Muhtarıma. Onu da içeride alacağız inşallah. E, sabırsızlanıyor. Buyur muhtarım, alalım içeri.
İnşallah.
Buyur.